La yavaş yavaş. Kişi başı birer tane ablacığım. Kişi başı birer tane alsın. Lütfen kişi başı birer tane alsın. Kişi başı birer tane. Basmayın, basmayın. Abo. Ablacığım, kişi başı birer tane. Bırak, bırak amca. Almışsın, bırak, bırak. Abo. Ablacığım ver ablacığım, onu al götür ya. Ayıp ya. Abi bir tane al, bir tane. Dayı. Abi kişi başı birer tane alsın bak. Ayıp ya. Abi. Abo. Amca bırak, bırak. Amca bırak, ver ya. Ver, ver, bir şey olmaz. Ver, bırak. Ya ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Abo. Subhanallah. Ablacığım vallahi ben bir şey yapamıyorum. Al görüyorsun. Ablacığım diyoruz kimse dinlemiyor, dinlemiyor. Bak ses tonun bozuldu ha. Ses tonun bozuldu ha. Ödemeyi kavga yapıyoruz ablacığım. Ayıptır ya.